Neredesin sen?
Savcım emretti bayram sabahının körü dikti beni. Gerginim. Yağmur, öğrenmiş falan olmasın bizi. Bedel ödetmeye mi çağırdı? Amacı ne savcımın?
Bilemem. Savcının kızına yürürken düşünecektim bunu.
Yağmur yapma ya. Bende zaten panik atak var. Yapma Allah aşkına yapma ya. Savcım günaydınlar olsun.
Geç arabaya.
Arabayla geldim, onunla takip etseydim seni.
Tamam, aldığım yere bırakırım işim bitince. Geç arabaya.
Aldığın yere bırakacaksın. Hayırlısı olsun inşallah savcım. Hayırlı bayramlar savcım. Bayramı mübarek olsun. Hayırlı bayramlar o zaman. Savcım ayıptır sorması, nereye intikal ediyoruz? Beraber şey yapsak gitsek.
Oğlum geçsene arabaya, vaktim kıymetli benim. Atla.
Yani bayram sabahı beni alıyorsun buradan, vaktim kıymetli diyor. Biz nereye intikal edeceğiz onu soruyorum.
Gel.
Dur arabayı. Toz çok da toz geldi ha. Yani savcım bugün bayram sabahı ya. Hani senin <clears throat> aileyle olman gerekmez mi? Yani bir bileyim. Canan Hanımlar, çocuklar, çoluklar beklerler seni hani. Sen benimle vakit kaybediyormuşsun gibi geliyor bana. Bir yanlışımız mı oldu savcım? Bir hatamız mı oldu? Eğer öyleyse bilelim gerçekten, ona göre denk alalım ayağımızı da.
Oğlum Allah aşkına neyin doğru ki bir de yanlışını soruyorsun ya?
Ama nereye gittiğimizi bilmek hakkım savcım ya.
Tabii.
Benim hakkım bu. O yüzden söylesen mi nereye gittiğimizi? Çünkü aldığım yere bırakacağım seni gibi bir ifade kullandın.
Ne oluyor Akgün?
Hani hayırlara vesile olsun.
Sen cevap vermeyecek misin onlara?
Merak ediyorum.
Geldikçe de geliyor.
Yağıyor ya maşallah. Bu sabahın bu saatinde de anlamadım yani. Bir şey mi istiyor? Ne oldu? Bir cevap ver ya. Kimse artık kırma kalbini.
Toplu mesajlar şeklinde savcım, eş dost şeklinde. İşte
Bayağı da sevenin var maşallah. Bayram namazına kalktılarsa demek.
sağ olsunlar, sevenimiz çok savcım da nereye gidiyoruz savcım? Vallahi gerim gerim gerildim burada, yemin ediyorum ya. Böyle bendir gibi, efendime söyleyeyim davul gibi, tef gibi.
Ha, korkacak bir şey mi var ki geriliyorsun? Ben de onu anlamadım. Geriliyorsun.
Ondan değil de nereye gittiğimizi bilmiyorum ya. Böyle senin de arada bir sağın solun belli olmadığı zamanlara da denk geldiyken arada böyle olduğunu biliyoruz. Böyle yataktan artık hani kalktığında geçmişe dayalı hani benim sana yaptığım bir yanlış mı geldi aklına da böyle aldın bizi götürüyorsun dağ başına diye insan düşünmüyor değil. Neyse o hani böyle açık açık ben hani delikanlı gibi konuşmaya şeyim, razıyım. Hani bana şimdi sorabilirsin. O...
Tamam lan bir yeter lan.
Ana.
Geldik. Hadi.
Bayram. Hayır ben yanlış anlamıyorsam şu an sen beni bayram namazına <laughs> getirdin, beraber namaz kılacağız.
Peki sen biliyor musun bayram namazı nasıl kılınır, kaç rekattır?
Savcım bayram namazı 2 rekattır. İlk rekatta niyet edilir, önden eller bağlanır, tekbir yetilir. Sonra da Sübhaneke okunur. İstersen okuyayım ama abdestim yok benim yani şahsen.
Tamam anladık biliyorsun.
Bizim peder hiç aksatmazdı bayram namazlarını. 12 yaşına kadar her yıl getirdi. Ondan sonrasında zaten hakimsin. Vay be, o zaman ben bir abdest alayım. Var mı senin abdestin?
Bak. Şu bankta bir adam oturuyor. Şimdi git onun yanına. Ezan okunacak ama fazla vaktin de yok. Elini öp. Gönlünü al bir bayramlaş. Baban oturuyor orada. Hadi.
Allah Allah. Bayram mübarek olsun baba.
Eyvallah.
Sen mi ısrar ettin konuşmak, görüşmek için?
Oğlumu özledim dedim. Savcı ayarladı her şeyi. En son 12 yaşındaydım seninle bayram namazına gittiğimizde.
Unutulmaz. Mahalle camiine gitmiştik. Konvoyla. Cemaatin yarısı senin korumalarından. Tıklım tıklımdı. İmam Efendi bayram hutbesini bayağı böyle bir <laughs> uzatmıştı sağ olsun.
Sende de bitse de gitsek suratı vardı.
İyiydi. Bayram sabahları iyiydi 12 yaşına kadar. Ondan sonra pek bir farkı yoktu yani.
Ben de çok özlüyorum bayram sabahlarını.
Var mı?
Bak şimdi, beni dinle. Bundan sonra seninle daha az görüşeceğiz. Şimdi söyleyeceklerimi çok iyi dinleyeceksin. Abinin peşinden istiyorsan git ama kendi yolundan ayrılma. Ben o çocuğu hiç sevmedim. Ama sen ben değilsin.
Tamam, bazı hatalar yaptık ve bu o çocuğun hayatına mal oldu. Bütün bunları düşünmediğimi sanma. Ama şunu gör ki senin üzerine düşen ışık geçmişten değil, yarının penceresinden vuruyor üstüne.
Neymiş baba benim, nasılmış yarınım?
Güzel kızımızın yüzü kadar aydınlık. Tamam, ben sana bir aile veremedim ama sen aileni kuracaksın. Benim yolumdan yürüme. Kıymet vermen gerekenlere de gereken kıymeti ver.
Hadi geçelim.
Şimdi çıkışta seni göremem falan. İyi bayramlar. Al bunu da adettendir.
Baba ne yapıyorsun ya?
Alsana oğlum işte adet.
Ya bütün avlu bana bakıyor. Allah aşkına çeker misin? Şu, alır mısın şunu baba?
Al lan şunu.
Oğlum koysana şunu cebine ya. Allah Allah.
Ne yapıyorsun baba? Herkes avluda bana bakıyor. Bir abdest alıp geleyim. Yanınıza geleyim.
Burcu. Yavru bu ha? Güzel. Хорошо. Seni görmek de güzel. Seni özledim.
Я бы не приехал. Просто Аккюм просил. Сказал, что хочет машину посмотреть.
Da? Хорошо. Da рассмотрю. Sen bu yavruyu bana bırakıyorsun yarışa kadar. Bende kalıyor. Ben buna bakıyorum. Ona güzel vitamin vereceğim. Sevgi veriyorum. Sonra bu uçacak. Anlıyorsun Burcu. Bu araba uçacak. Uspokojsa Burcu. Bu araba uçacak.